Depremden sonra e, ev sahibim beni çıkartmak için e, farklı bahanelerle e, tahrik etmeye başladı.
Adıyaman'da ev sahibi tarafından elektrik ve suyu kesilen, eşyaları dışarı atılan kiracı, ev sahibi hakkında uzaklaştırma kararı aldırmak için savcılığa başvurdu. İddiaya göre Ahmet Akgün isimli kiracıyı elinde kira kontratı olmasına rağmen ev sahibi evden çıkartmak için olmadık yöntemler denedi.
İlk önce gelip elektrik ve su sayacımı falan kapattı. Sonra olmadı, evime girdim. Evdeki bütün malzemeleri dışarıya çıkardı. Ondan sonra olmadı, e, amca çocuklarla beraber tehditler etmeye başladılar. İş yerime gelmeye başladılar. O da olmayınca e, su sayacı ve elektrik sayacımı çaldılar. Ondan sonra ben e, mahkemeye gittim. Şu anda elimde savcılık kararım var. altı ay uzaklaştırma kararı verdim. E, kararı uygularlar mı uygularlar mı bilmiyorum ama iki aydır çok fazla şikayetçi oldum.
Şikayet, şikayetçi mi oldunuz?
Evden uzaklaştırma, yani yaklaşmama kararı verdirmek istedim.
Tehdit mi ediyorlar?
Tehdit ediyorlar. E, geliyor elektrik suyu, suyunu, elektrik ve suyumu kesiyorlar. Bağladığım zaman tekrardan kesiyorlar. E, diğer komşularımı falan tehdit ediyorlar. Su vermeyeceksin, elektrik vermeyeceksin gibi bahanelerle beni çıkarmaya çalışıyor. Savcı da şu şekilde e, yaşam hakkımın ihlali diye yapılıyor diye şey yaptım, e, şikayette bulundum. Şu anda da e, yarın da mahkeme olacak. İnşallah uzaklaştırma kararı verdirebileceğiz. Burayı dağıtmış. Halıları falan kaldırmış. Bilgisayarı oraya atmış. Şöyle hepsini dışarıya atmış benim malzemelerimi.